Çifti öğrenmiştik. Aynısından iki tane olunca çift diyorduk. Şimdi sana diyor ki burada kaç çift çorap var? Bu yüzden iki iki yakalamamız lazım. Bu tek bir çorap, bu da tek bir çorap ama ikisi yan yana gelince bir çift çorap oluyordu. bir. Evet, iki tane daha olunca tek oluyor. Evet, iki tek, bir çift daha yaptık. Bu tek, bu tek. Yakaladım ikisini. bir, iki, bunu da yakaladım. Kaç tane çift çorabımız oldu bakalım. bir çift, iki çift, üç çift, dört çift ve dört sayısını boyadım. Gördüğün gibi tam bir, iki, üç, dört çift çorabımız var. Oo, eldivenler ne kadar çokmuş. Ne yapıyorduk çift olması için? iki iki yakalıyorduk. Hemen bir, iki. Sizin ikinizi yakaladım. bir, iki. Siz de yakaladım. Siz de çift oldunuz. bir, iki. Siz de yakaladım. bir, iki. Evet. bir, iki. Bir çift daha oldular. Bakalım kaç çift eldivenimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Hangi sayı beşti, bu mu bu mu? Evet, yukarıdaki. Tam beş çift eldiven varmış. Ayakkabıları sayalım. bir, iki. iki tane teki birleştirdim ve çift oldu. bir, iki. Siz de birleştirdim. Bakalım kaç çift ayakkabım var? bir, iki. Hangi sayı iki? Evet, bu. Bravo sana, bütün çiftleri buldun.